Ayrıca birazdan da göreceksiniz. Bir karakter çıkardım çarktan. Hani e, izlediyseniz bilirsiniz. Ben şey demiştim. Bu birinci sezonun inceleme videosunda ben bu karakteri, gördüğünüz bu karakteri neden vermiyorlar demiştim. Üçüncüde çıkarmayı başardım. Ama birikmiş tüm Call of Duty Mobile paralarımdan da maalesef oldum. Yani şu anda bana savaş biletini, gelecek sezonun savaş biletini almak için bir miktar kaldı. Eğer üç yüz ise sanırım yeterli olacaktır. üç yüz C P aynen geri veriyor oyun size savaş biletinde. Herkes nereye atlıyor bu arada? Buraya atlıyor. Beklemeyelim. Karakteri beğenmiştim. İlk defa bu oyunda bir kadın karakter ile oynuyorum. Bu bir ilk oldu benim için. Güzel bir karakter. Algıları yıkmaya da geliyoruz zaten. Bir belirlenmiş bir algı var. Onu yok etmeye geliyorum ben. İstediğim karakterle oynama hakkım var. Bu bir oyun. Bunlara takılmayın. Sadece performansa bakın bence.
First blood.
Silah vermezsen nasıl rakiplerimi yok edebileceğim ben? Bir tane silah versin artık. Yıldırım modu vardı. Ancak onu yetişemedim. Onda da bu klasik haritanın kısa versiyonuydu. Hızlıca bitiyordu maçlar. Bu yüzden de kaydetme gereği görmedim.
Chip terminal is almost ready.
Geri gelirse tekrar kayıt alabiliriz bu oyun için. Keskin nişancı değil miydi? Pistollarla mı oynayacağız acaba? İki tane pistol verdin ama böyle anlaştığımızı sanmıyorum. Şunu ben bir alayım.
Zone is collapsing.
Keskin nişancı
The revived flight will arrive in one.
bulamadım henüz. Arkamdan da bir gelen var galiba. Ben bulamadım. Sen nereden buldun birader? Aynı yerde dolaştığımızı düşünüyorum ama.
Airdrop has been delivered.
Şunu ben bir alayım. Eyvallah. Hak veririm. Ama hikayeli oyunlarda bu ilerletme yapmanız, atlayarak izlemeniz pek mantıklı değil. Çünkü şu an burada koşuyoruz. Bak bu sahneyi ilerletebilirsin. Buna bir şey demem. Hakkındır. Ancak hikayeye de G T A San Andreas, G T A beş gibi oyunlarda ilerleterek izlemen oyunların hikayesinden bir şey anlamanı, anlamamanı sağlar. Bir yerde adam var galiba.
Vay. Bana böyle şeylerle gelin işte. Ben böyle şeyleri seviyorum. Biraz hızlı olursak. Nereden? Bu bot. Tamam. Bu botmuş. Bazı botlar nasıl parayla alınan ödüllerden gelen şeyleri alabiliyor? Hadi ama. Bunun geri dönüp bana sıkması gerekmez mi? Geri dönüp bakması gerekir aslında.
Changing mag.
Bana bir karşılık vermesi gerekir. Ama vermiyor.
Safe zone is collapsing.
Herhalde
The revived flight will arrive in one minute.
uğraştırmak istiyorlar bizi. Şunu bir alsan. Orada da bir botumuz var galiba.
Has been delivered.
Al bunu. Hayır. Oraya değil. Tam kafadan olmadı be. Headshot dene- denemesi yaptık ama olmadı. Botta bile headshot yapamıyoruz yalnız. Şu balistik plakalar ne işe yarıyor? Nasıl kullanılıyor? Şunu bir kere kullanmak istiyorum ya. Keşke kullanma şansımız olsa. Gerek kalmıyor ki. Pek gerek kalmıyor. Gelen giden var mı? Şu tepe biraz riskli. Bir oyuncu gördüm. İşte herkes aynı karakteri alınca gerçek bir deyimi anlamak güç. Herkes aynı karakter, benzeri var. Birader ben buradayım. Nereye gidiyorsun ya? Bir dön bana bir bak. Aynen ben buradayım. Sık bana bir. Hadi ama. Hadi ama. Cam basıyor vay. Bana sıkmak yerine cam basman da ayrı bir değişik.
Changing mag. Cover me.
Pekala. Buradan da bir çalışma sesi duyuyordum. Evet.
The last revived flight will arrive in one S four
Şunu bir şuraya doğru bir yapıştır. Arkamdan gelen var. Gerçekten mi? Bot musun? Bir sıksın. İzin veriyorum sana. Tamam bu bot. Emin oldum tamam. Geberebilirsin. Seninle pek uğraşmayacağım. Bazı e, anlar arkamdan. Şuradan gelecek. Gelsin bakalım. Onun gelmesi gerekiyor.
Kafadan böyle gidersin birader. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümlerde, videolarda özellikle Şubat ayı şu ana kadar boş bir video, kalitesiz bir video yayınlamamaya çalıştım. Tamam, kamuflaj videosu biraz boş olabilir. Günü kurtarmak adına, günü kurtarmak adına yapmam gerekiyordu. Boş geçmek istemedim ama şu anda bayağı bir günü boş geçtiğimi görüyorum. Yakında Karavan o adlı oyunu da e, iki video daha gelecek ve o oyuna tekrar video çekmeyeceğim. Çünkü çok izlenme almadık ve oyunu ben de pek beğenmedim. üç liraya falan aldığım bir oyundu. Ama olsun. Onu da burada bilgisini vereyim. Karavan için son iki video çok yakında geliyor. Vanessa ekranlarındaydınız. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Eğer oynayışı beğendiyseniz, güzel bir maç mıydı, bunu belirtirseniz sevinirim. Ve sorduğum birkaç soru var. Bot muydu yoksa değil miydi, gerçek miydi? Bunun bir cevabını bana verirseniz ayırt etmek nasıl olabilir, nasıl ayırt edebiliriz? Bilen varsa yorum yapsın. En azından kimlerle savaştığımızı anlayalım. Çünkü gerçek oyuncu da bot da aynı karakteri alıyor ve bu da benim kafamı karıştırıyor. Neyse, videoyu çok uzatmayayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ha bu arada Facebook sayfasını da takip etmeyi unutmayın. bir x x nokta n d dokuz. Görüşmek üzere.